Neden benim bir şansım yok? Neden bana bir hak vermiyorsun Cemile? Neden?
İğreniyorum senden. Tiksiniyorum senden. İğreniyorum senden. İğreniyorum. Bırak beni. Sen bulaşma neymiş asıl o zaman göreceksin.
Ee?
Bana bak.
Ben sana...
Yok ya. Şu kapıdan dışarı benden izinsiz bir çık bakayım ne oluyor? Hadi bir çık.
Ya eve gitmek istiyorum, bırak. Cem bak alkollüsün, Allah aşkına bırak beni.
Ee, fazla uzadı bu liseli kız muhabbeti.
Ya ne yapıyorsun? Cem! Cem ne yapıyorsun? Cem çekil! Ya! Ya istemiyorum, çekil! Cem imdat! Gibi olayım istiyorsun değil mi? Pislik, vasıfsız! Ah!
Bir günde tut şu çeneni, bir günde tut be. İnsan zıvanadan çıkartıyor adamı. Lan! Kes sesini, otur köşende.
Para verdi. İnsanlara para verdi sesimi duymasınlar diye kimse gelmeyecek.